Dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilikler versin. Bugün ailevi sıkıntısı olan, hocam evimde yuvamda huzurum bitti kalmadı diyen, he, huzurum kalmadı. Şarkısı türküsü var değil mi? Ya herkes huzura muhtaç. Allah'ım huzur, bereket, afiyet versin. Bugün size evinizdeki huzurun, bereketin, afiyetin, eşinizle beraber aranızdaki aşkın, sevginin, muhabbetin daim olması için, çoluk çocuğun huzurunun daim olması için, ailevi muhabbet için çok güzel bir uygulama öğreteceğim. Önce bir dua öğreneceğiz. Kur'an'dan bir dua. Cenab-ı Allah'ın ayetlerinden, Kur'an ayetlerinden bir dua ve peygamberlerin, birçok büyük peygamberlerin okuduğu dualardan da yine örneklerle bir müjdem daha var size bugün. İnşallah dolu dolu bir sohbetle huzurlarınızdayım. Allah'ım gününüzü, gecenizi hayır etsin. Değerli kardeşim, çok dua ediyorum size. İnşallah Allah'ım hayır bereketler versin. Amin. Hemen siz de şöyle videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olun. Yorumlara birer tane amin yazın şöyle. Binlerce insan izliyor bu sohbetleri. Elhamdülillah. Allah'ım nasip ediyor. Bizde bir şey yok. Arkadaşlar ama o binlerce insan yorumlarda buluşuyor. Aminler, dualar. Elhamdülillah çok güzel bir dua bahçesi oluyor burası. Siz de o toplu duaların bereketinden inşallah nasibinizi alın. Şimdi dedik ki bu dua Kur'an'dan bir dua. Cenab-ı Allah bazen bize Kur'an-ı Kerim ayetlerinde peygamberlerin dualarından örnekler veriyor. Bazı ayetlerde de bize adeta Cenab-ı Allah dua etmeyi öğretiyor arkadaşlar. İşte onlardan bir tanesi. Rabbimiz Teala Celle Celaluhu'nun buyruklarından, ayetlerinden birisi evimizdeki huzurun daim olması için bir dua. Değerli kardeşlerim, bu duayı her gün 21 defa okuyan kişilerin ailesinde huzur, afiyet, bereket, sevgi, muhabbet diyor eksik olmaz Allah'ın izniyle. Bak nedir o dua? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Sadakallahul azim. Bak bir daha okuyayım mı? Dinle, beraber okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Amin. Arkadaşlar öyle büyük bereket var bu duada. Öyle büyük esrar ve fazilet var bu duada. İpten alır adamı bak. Adamı ipten alır, ipten. Hey hey. Öyle bir dua söylüyorum. Kur'an'dan dua söylüyorum. Kafamdan bir şey söylemiyorum size. Bak çoklarına şahit oldum ben. Kavgadan, gürültüden bıktık. Birisi dedi ki çok affedersiniz. Hocam eşimle dedi adeta kedi köpek gibiyiz dedi ya. Birbirimizi yiyoruz. Neyi paylaşamıyorsun? Dedim sıkıntı ne? Sıkıntı da yok. Nazar, nazar, nazar. Ben söyleyeyim. En mutlu anlarımızı, en güzel anlarımızı çıkıp çekip çekip atıyoruz sosyal medyaya. WhatsApp durumuna ayrı atıyorsun, Facebook'a ayrı atıyorsun, Instagram'a ayrı koyuyorsun. Arkaya şarkısını, Fikrimin ince gülünü koyuyorsun, bilmem neyi koyuyorsun falan. Evinde karısıyla kocasıyla küs olan birisi bakıyor. Diyor ki ulan ben niye böyle değilim diyor ya. İç geçiriyor, anladın mı? O bir markasını söylemeyeyim şimdi. Süpürge var ya, çok güçlü, çok meşhur. Aynı o süpürge gibi çekiyorsun. D ile başlıyor. <laughs> Yorumlara yaz. Ya aynı o süpürge gibi bütün nazarı çekiyorsun be. He? Tabii ki de. Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar nazar, nazar, nazar. Bak bir dua kolyesi söyleyeyim size. Bu duayı 21 defa okuyun. Ayrı. Yemen akik taşı üzerine bir dua yazdırdık. Bizim hafız var, molla. Bilgisayardan da çok iyi anlıyor. Lazerle yazıyor bunları. Ağzı dualı, namazda abdestli bir çocuk. O yazıyor. Esma-i Erba'ini İdrisiye duası var. Cenab-ı Allah'ın İdris Aleyhisselam öğrettiği 40 dua. Bu duanın Cübbeli Ahmet hocamız, Allah ondan razı olsun, iki tane duasını kaynaklarda da geçiyor. Hocam efendi nakletti bunları. 3. ve 15. isim. Bak ön yüzüne 3. isim, arka yüzüne iç yüzüne 3. isim, arka yüzüne 15. isim. Bir tarafta 3. isim, bir tarafta 15. isim. Bunlar bir tanesi nazar, sihir, büyü, ailevi muhabbetsizlikler, kavgalar, gürültüler, kötü huylar, kötü ahlaklar. Ondan arınmak için. Bir tanesi de arkadaşlar maddi, manevi rızık kapılarının açılması, zenginlik nimetine nail olmak için. Bak 925 ayar gümüş kolye. Ya bunu göndereyim, internetten falan bakabilirsin fiyatlarına. Ekrandaki WhatsApp numarasından kardeşine yaz.
Hüseyin hocam bu duadan ben de istiyorum diye WhatsApp'tan bana yazın. Ekranda WhatsApp numarası koydum bak. Oradan yaz, göndereyim bir tane, tak bunu. Hem erkek hem bayan takabilir. Kırmızı taş Yemen akik taşıdır. Sünnettir. Akik taşı vücudunda bulunduran, üzerinde taşıyan işi gücü rast gider. Cenab-ı Allah onu suda boğulmaktan, boğularak ölmekten kurtarır. Her işi hayırlı olur diyor. Bak çok faydası var. Tabi buraya gümüş kolyeye ön ve arka yüzüne iki duasını yazdım. 40 duadan iki tanesi bu. Daha geride var toplam 40 dua. Hocam ben bu duaların hepsini istiyorum dersen bak ne yaptım sizin için ya bunlar. 40 duanın tamamını bu kitapta buluşturduk. Derledik, bir araya getirdik. Arapçalarını ayrı yazdım, Türkçelerini ayrı yazdım. Arapça bilmeyen, hani elif ba bilmeyenler de okuyabilsin diye. Hangi dua ne işe yarar, hangi dua kaç defa okunur? Bir şeyin kayboldu bulamıyorsun, bir eşyan çalındı bulamıyorsun. Çocuklar laf söz dinlemiyor, eşinle kavgalısın, nazar çok değiyor. Ne bileyim, kötü alışkanlığı var, işin gücün rast gitmiyor. Hepsinin duası var ya. Hastasın şifa duası var, ismi azam duaları hem de. Evet, 40 tane duayı kitabın içinde yazdım size. Ayrıca evinize asmanız için bu çok tavsiye ediliyor. 40 duanın tamamının dua afişini yaptım. Al bunu evine as. Al bunu iş yerine as. Al bunu arabanın torpidosuna veya gölgelik şeyli kısmına koy. Mis, ruhsat koyduğumuz yere. Hizbul Masum duası. İmam-ı Gazali Hazretlerinin duasıdır. Bu, al babacığım bunu koy. Çok fayda görürsün, kardeşine dua edersin. Al evine as bunu. Hep ismi azam duaları ve ayetler var, başka bir şey yok. Ya şu ikisi var ya, mükemmel bir manevi reçete. Kitabıyla beraber gönderiyorum. Artı benim evimde var, fayda gördüm, siz de fayda görün diye size buradan da anlatıyorum. Hizbul Masun'un kanvas, çok şık, benim gibi estetiğe falan böyle önem veriyorsanız, güzel görünmeye, tarza, he? Bak tam güzel işte bu. Arkasında çıtaları falan hazır. Evine asacaksın, iş yerine asacaksın. Hizbul Masun duasının tamamı acılar. Tamamı. Kanvas tablosu, dua afişleri, kitabıyla beraber set. İnternette bunları 500 liraya satıyoruz biz ama YouTube takipçilerime özel, kardeşlerimize, dostlarımıza 299 liraya göndereceğim. Ufak bir kargo ücreti var sadece. Onu da WhatsApp'tan paylaşıyoruz zaten, söylüyoruz. Bunları da alabilirsiniz demeyeceğim, alın diyeceğim. Mutlaka WhatsApp'tan bana yazın bunlarla ilgili kardeşler, istifade edin, fayda görün inşallah. Derdim gayem o. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.